Merhaba arkadaşlar. Kalın do. iki buçuk oktav, yani iki nokta iki oktav kromatik gam çalışması yapacağız beraber. Do, do diyez, re, re diyez var. İki delikten bir tanesini açıyorum. Do diyez oluyor. Re, re diyez, mi, fa, fa diyez. İşaret parmağımı havaya kaldırdım. Bütün delikler kapalı. Sol, sol diyez, arkası kapalı. İki üstte iki altta. La, si bemolde fa bastım. Orta parmağımı açtım. Si bemol, si, do, do diyezde la bastım, arkaya açtım. Re, re diyez. Üstü aç, arkaya, altı aç, arkaya aç. Re diyez ya da mi bemol, mi, fa, fa diyez. Serçeyi bas, ortayı bas, yukarıda sol bastın. Fa diyez. Açtın sol. Şimdi geldik sol diyeze. İşaret parmağımı açtım. Bütün delikler kapalı, arkası yarım. Kalında fa diyezdi bu, incede sol diyez. La, si bemolde yukarıda la bastım. Altta bozkurt işareti yaptığımı düşün. Si bemol. Yukarıda la, aşağıda la. İki tane çift zafer işareti gibi kodlayalım bunu aklımıza. Arkası yarım. Si. Do'da orta parmağımı çektim. Üçüncü oktava hoş geldik. Şimdi do diyez. Orta parmak, her şeyi kapat. Arkayı yarım yap. Orta parmaklarını havaya dik. Ve do diyez. Serçe parmağını açtın re. Geri dönüş. Do diyez. Do, si, si bemol, la, sol diyez, sol, fa diyez, fa, mi, mi bemol, re, do diyez, do, si, si bemol, la, sol diyez, sol, fa diyez, fa, mi, mi bemol, re, re bemol, do. Şimdi bir de bunu çalarak uygulayalım. Herkese iyi çalışmalar. Kolay gelsin.